Soru soracağım size.
Kime?
Size.
Bana.
Evet. <laughs>
Lay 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 lay. <laughs> Ne diyecek kız?
Ne soracak? Ne?
Diz mi çökeyim bir tek Cem?
Aa, sen
Aa! Aa! Ay, sen...
şampiyon. Azmetti. Yıllarca vazgeçmedi.
Fazla şu yüzüğü versene kanka. Kızlar yüzüğü. Şu yüzüğü takalım.
Al al al, koş koş.
Dur. Allah Allah.
Sen evlilik mi teklif ediyorsun ciddi ciddi?
Baya baya benimle evlenir misin Cem?
Oha. Dur bir şey söyleyeceğim.
Sen nasıl sevdin ya?
Ya sussana ben konuşayım ya.
Nasıl Cem'i?
2 saattir sen kimsin ya? Ya bir dakika.
Bu kaç? Görüyor musun sen? Görüyor musun?
<laughs> Beni var ya Köksal Baba'ya çevirdin amına koyayım. Ya <laughs> anlıyorum hislerini. Hayır.
Aa! Yuh! Yuh!
Burada ne var kanka?
Ayşe'ye çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Geleneksel Cem İşçiler.
Özür dilerim evlilik teklifi edemediğim için.
Gerçek değil miydi ya?
Hayır, özür dilerim.
Ulan bari güzel kız seçmeseydiniz ya. Ben de Ayşenur. <laughs>